Herkese merhaba. Trabzonspor'un gündemiyle karşınızdayız. Yunus Emre Sel'le konuşacağız Bordo Mavililer'deki son gelişmeleri. Yunus Emre, hoş geldin.
Hoş bulduk Ezgi. Merhaba tekrardan. Çok uzun bir zaman sonra YouTube yayınına döndüm bu arada. İzleyen herkese selam olsun.
Hoş geldin tekrar. Şimdi tabii transferde artık sona yaklaştıkça heyecan da artıyor Trabzonspor cephesinde. Neler olup bittiğini elbette taraftarlar merak ediyor. Ben de merak ediyorum açıkçası ama önce istersen bir sakatlık gelişmesi var Trabzonspor'da. Hem o konuda bir bilgilendirelim izleyicilerimizi hem de Trabzonspor'dan yapılan bir açıklama var Wagner Pina'nın sakatlığı ile ilgili. Nedir bu sakatlık? Ne kadar bir süre takımla birlikte olmayacak Pina? Ne dersin?
Evet, aslında sıkıntılı bir sakatlık Trabzonspor için. Çünkü Pina sağ bek pozisyonunda şu anda alternatifsiz bir oyuncu. Aslında Mustafa Eskihellaç orayı yedekleyen oyuncu gibi gözüküyor ama Mustafa Eskihellaç sol bek pozisyonundaki o başarılı grafiğini sağ bekte biraz sergilemekte zorlanıyor ama bu kez o sol bek sağ beke kaydığında bu kez sol bek pozisyonunda bazı aksamalar oluyor. Dolayısıyla Wagner Pina'nın yaşadığı sakatlık gerçekten Trabzonspor adına oldukça sıkıntılı. Hele ki Fenerbahçe maçı öncesine denk gelmesi bu can sıkıntısını biraz daha artırıyor. Şu an itibariyle öngörülen geri dönüş süresi 2 hafta gibi gözüküyor. Bu 3 haftayı da bulabilir deniliyor. Dolayısıyla Fenerbahçe ve Gaziantep maçlarını kaçıracak gibi. Aslında milli takımdan dönüşünde sadece ödem var. Çok ciddi bir durum gözükmüyor denilmişti ama o ödem indikten sonra yapılan MR kontrolünde oyuncunun bir sakatlık yaşadığı ve bu sakatlık nedeniyle yaklaşık 2 hafta süreyle sahalardan uzak kalacağı söylendi. Burada şimdi önemli durum şu Ezgi. Onun yokluğunda sağ bek pozisyonunda kim oynayacak Trabzonspor'da?
Evet.
Bu gerçekten çok ciddi bir soru işareti barındırıyor. İki alternatifi var gibi hocanın. Tabii ki bunu belki bugün saat 17'de kendisi biraz daha net açıklayacaktır. Saat 17'de Trabzonspor'un basına açık bir antrenmanı var. Öncesinde belki Fatih Hoca kısa da bir açıklama yapabilir. Onu da söyleyelim. Ya Ozan Tufan'ı daha önce denediği gibi sağ bek pozisyonunda deneyecek ya da Mustafa Eskihellaç'ı sağ bek pozisyonuna kaydırıp sol bekte Arif Boşluğu deneyecek. Ama her iki ihtimalde de Trabzonspor'un bu planlamada biraz sıkıntı yaşadığı çok net bir şekilde ortada. Yani bir sağ bek alternatifi noktasında Trabzonspor şu anda biraz plansız kalmış gibi duruyor.
Peki o zaman transfer döneminde bu bölgeye bir alternatif oyuncu veya doğrudan tabii Pina ile rekabet edebilecek, belki doğrudan 11'de de oynayabilecek bir oyuncu arayışı gündeme gelecek midir kalan dönemde? Ne dersin?
Yani çok az bir süre kaldı. Burada otomatikmen düşünce şuna kayıyor. Önce esas ihtiyaç olan bölgelere takviyeler gerçekleşsin. Ona göre bir planlama netleşsin. Ondan sonra bu bölgelere de bakılır. Çünkü çok net bir şekilde Trabzonspor'un ofansif güce katkı yapacak, orta sahayı şekillendirecek, oyun aklı olacak bir oyuncu eksikliği var. Bunu sen de muhtemelen izlediğin maçlarda çok somut bir şekilde gözlemlemişsindir. Çok uzun zamandır buraya bir ihtiyacı var Trabzonspor'un ama halen o ihtiyaç giderilmedi ve bugün ayın 5'i, 12 Temmuz'da, özür diliyorum, 12 Eylül'de transfer sezonu sona eriyor ve 7 günlük bir süre kaldı. Bu süre içerisinde bu pozisyona bir isim getirmek durumunda Trabzonspor. Çünkü daha önce hoca da bunu birkaç kez söyledi, deklare etti. Aslında bu konuda taraftarın da camianın da çok ciddi bir beklentisi var. Hatta o bölge için biraz daha böyle kalbur üstü takıma bir seviye katacak, bir üst segmente çıkaracak seviyede bir oyuncu beklentisi de var. Aslında yani görüşülen bu noktada ismi gündemde olan çok oyuncu var. Ama somut bir şekilde halen şu tarih itibariyle şu oyuncu geliyor diyeceğimiz noktada bir net bir bilgi yok. İsim olarak tabii ki söyleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi Gustavo Hamer. Bu oyuncuyu bayağı bir uzun zamandır Trabzonspor takip ediyor. Sheffield'da forma giyiyor ve ofansif orta saha gücü çok yönlü bir oyuncu. Ancak onun olası transferi eğer gerçekleşirse bu sefer Trabzonspor'un orta sahasının boy ortalaması ciddi oranda bir düşecek. Diğer bir isim Inter forması giyen Zielinski. Takdir edersin ki önemli bir oyuncu. Maliyet, şartlar, bunlarla ilgili Trabzonspor araştırma yapıyor. Kulüp yetkilileri bu oyuncuyla ilgilendiklerini çok net bir şekilde söylüyorlar ama kalan süre içerisinde bu transfer gerçekleşecek mi onu göreceğiz. Bir diğer isim yeni bir isim daha doğrusu. Aslında daha önceden vardı ama tekrardan temasa geçiren isim de Bondarenko, Stuttgart forması giyiyor. Bu oyuncu da yine o bölge için düşünülen, ismi gündemde olan oyunculardan bir tanesi Ezgi. Muhtemelen şimdi taraftarlar diyecek ki ya hala mı ismi gündemde? Çünkü doğal olarak çok az bir zaman kaldı ve bu zaman içerisinde transferlerin de gerçekleşme beklentisi hem teknik ekip boyutunda hem de taraftar boyutunda çok fazla.
Şimdi Bouchouari'nin gelişini de istersen konuşalım. Oyuncu çok pozitif mesajlar verdi geldikten sonra ve tabii ki taraftarın yine beklentisinin yüksek olduğu isimlerden biri. Çünkü sen de zaten çok fazla haberlerini paylaştın. Yine çok gündeme gelen oyunculardan biriydi ve sonunda anlaşma sağlandı. Şimdi Bouchouari'nin Trabzonspor'un oyununa yapacağı katkıyı nasıl değerlendirirsin?
Öncelikle oyuncunun sakatlık durumuyla bir başlamak gerekiyor. Çok uzun zamandır futbol sahalardan uzak kaldı. Sırt bölgesindeki sakatlık nedeniyle ve bu sakatlıktan dönüşü fiziksel anlamda şu anda tamamlanmış durumda. Yani sağlık taramasından geçti, antrenmanlara da başladı ama yaklaşık bir 3 aylık bir ara vermiş olduğu dönem var.
Evet, Yunus Emre ile bağlantımızı yeniden yapacağız.
Gerekiyor.
Yunus Emre, o biraz önce söylediğim birkaç cümle duyulmadı. İstersen birazcık geriye sararak yeniden devam edelim.
Tabii ki. Arasında telefonu bunu çözmem lazım onu şu anda. Hemen devam edelim. Canlı yayında bazen bu tür aksaklıklar var.
Tabii ki olabilir.
Hele ki ben de çok uzun zaman sonra geri döndüğüm için bu tür planlamada sıkıntı olabiliyor. Kusura bakmasın izleyenler. Tekrar şöyle söyleyelim. Çok uzun bir zamandır futbol sahalardan uzak kaldı Bouchouari. Şu anda fiziksel anlamda sakatlığıyla ilgili hem kulüp yetkilileri hem de oyuncu tarafından bir olumsuz durum rapor edilmiyor. Yani sakatlığını atlattı ama fiziksel olarak yani maç oynayabilecek seviyeye ne zaman geleceği konusu biraz soru işaretleri barındırıyor. Fenerbahçe maçına kadar olan bir süre var. Ardından belki Fenerbahçe maçı kadrosuna olmama durumuyla beraber Gaziantep maçına mı yetiştirilecek, yoksa zaten kadroda ciddi bir daralması var Trabzonspor'un. Direkt Fenerbahçe maçı kadrosunda olup çok az bir süre mi alacak? Bunları bekleyip göreceğiz. Aslında bugün Fatih Hoca belki bu konuyla alakalı da belki bir iki done bizlerle paylaşabilir. Ama şunu söyleyebiliriz. Oyuncunun sağlık raporlarında sakatlığıyla ilgili, yani o Saint-Étienne'deki transfer olmadan önceki dönemindeki sakatlığıyla alakalı herhangi bir sorun şu an itibariyle bulunmuyor. Sadece fiziksel açıdan bazı eksiklikleri var. Onları kapatması için kendisine bir antrenman programı uygulanacak. Oyuncu 8 numaralı formayı tercih etti. Taraftar hep 8 numara pozisyonuna bir transfer istiyor. Orada bir beklentisi var ama oyuncu forma numarası olarak 8 numarayı tercih etti ve oyun pozisyonu olarak da burada oynamak istediğini, burada mücadele etmek istediğini ifade ediyor. Daha önce Ulay transferini de gerçekleştirdi Trabzonspor. Benjamin Bouchouari ile nispeten benzer özellikleri olan bir isim Ulay ama onu biraz daha, bir tık daha geride, Benjamin Bouchouari'yi bir seviye daha, bir tık daha önünde oynayacak pozisyonlarda düşünebiliriz. Ama burada Okay Yokuşlu ve Folcarelli'nin de en azından bu sezonki başlangıcının iyi görüntü sergilediğini söyleyelim. Özellikle Folcarelli çok dikkat çekiyor performansıyla. Orada bir rekabet oluştu. Ama ofansif pozisyonda Trabzonspor'un aynı rekabete sahip olduğunu söyleyemiyoruz. Oradaki bir ihtiyaç çok kritik Trabzonspor adına. Ama Bouchouari ile ilgili özetle antrenmanlara bireysel olarak devam ediyordu. Bugün itibariyle resmi olarak transferinin de açıklanması ve akşam yapılan antrenmana da takımla birlikte katılması bekleniyor.
Peki Yunus Emre, tabii en çok merak edilen konu Uğurcan Çakır konusu. Şimdi şöyle bir hem sosyal medyaya hem biraz Trabzonspor camiasında işte yöneticilerden yapılan haberlerden yöneticilerin bakış açısına da biraz hakim olduk. İki farklı görüş var gibi algılıyorum. Bir grup Uğurcan'ın gönderilmesine, satılmasına çok ciddi şekilde muhalefet ederken, karşı çıkarken bir grupta hem maliyet, yani kazanılan para anlamında hem de oyuncunun biraz kariyer hedefini, kariyer planlamasını düşündükleri zaman aslında bu satışın, bu transferin çok mantıklı olduğunu savunanlar da var. Genel kanı şu anda Trabzonspor'da konuşulanları biraz sana sormak istiyorum. Bir de tabii ki kimi alacak? Trabzonspor'un yeni kalecisi kim olacak? Aslında en çok merak edilen konu bu. Ki bugün gördüğüm kadarıyla biraz yabancı oyunculara yöneldiğini anlıyorum açıkçası çıkan haberlerden. Çok yıldız kalecilerin de gündemde olduğunu yine anlıyoruz. Fenerbahçe maçına yetişecek mi? Ne dersin şu anda Uğurcan ve sonrasındaki gündemi açıkçası herkes merak ediyor.
Öncelikle ben de satılmaması gerektiğini düşünen taraftarların arasındayım. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani çünkü Trabzonspor için şampiyonluk yaşamış sembol isimlerden bir tanesi Uğurcan Çakır ve gerçekten burada çok önemli işlere imza attı. Ama şu gerçeği hepimiz kabul etmemiz gerekiyor artık. Uğurcan Çakır kendisi ayrılmak istedi ve bu süreçte daha önce birçok kez de ayrılmaya yönelik açıklamaları vardı kendisinin. Ayrılmak istediğini, bunu düşündüğünü, planladığını birçok kez kendisi de söyledi ve bu ayrılış sürecinde özellikle kendisinin bu tavrı, tutumu çok etkileyici ve belirleyici oldu. Aslında Galatasaray'la yapılan <clears throat> pazarlıklar daha önce de gerçekleşmiş, kapanmıştı. Fenerbahçe'yle bir dönem olmuş, kapanmıştı. Ancak son dönemde tekrar Galatasaray'dan böyle bir hamle gelince oyuncu cephesi de bu transfer teklifini kendisi açısından değerli gördüğü için kabul etti. Trabzonspor açısından da yönetim kurulu açısından da özellikle rakamın oldukça yüksek oluşu bu transfer teklifinin kabul edilmesinde çok önemli bir rol oynadı. Burada gerçekten yani bunu kendi ailemden de örnek gösterebilirim. Çok fazlasıyla üzülen bu duruma içerleyen taraftarlar var. Ben de o grup arasındayım bu arada. Hem bir anlamda bir muhabirim ama sonuç olarak bu şehirde doğup büyüyen birisiyim. Ama diğer yandan da kulübün bir şekilde kendi önüne bakıp bir şeyleri üstünden atması gerektiğini de düşünüyorum. Buradaki süreç çok önemli olacak artık Ezgi. Yani evet, Uğurcan Çakır çok önemli bir faktördü. Trabzonspor'un aldığı puanlarda çok değerli bir isimdi. Ama Trabzonspor onun boşluğunu direkt olarak belki onun seviyesinde değil ama en azından bu geçiş sürecinde tamamlayacak bir ismi takıma katıp altyapısında Ahmet Doğan Yıldırım, Onur Alp Çevikkan, Erol Can Çelik gibi çok önemli kalecileri var. Bunları belki yetiştirecek, belli bir seviyeye getirecek bir oyuncuyu da getirmesi gerekiyor. Burada belki şöyle bir sorun var. Yani Uğurcan Çakır çok uzun zamandır bu takımda ama hemen o gittikten sonra altyapıda direkt şu isim oynayacak denilmiyor şu anda. Burayla ilgili bir sıkıntı var. Ama kaleci transferiyle ilgili özetle şunu söyleyebiliriz. Şu an Muhammed Şengezer ismi biraz daha ön plana çıkıyor kaleci transferi konusunda. Başakşehir forması giyen kaleci. Bu oyuncuyu zaten Uğurcan Çakır'ın bir önceki ayrılık haberleri çıktığında da Trabzonspor'la ismi anılmıştı. O zaman Başakşehir satmak istememişti. Avrupa Avrupa düşüncesi vardı, bazı hedefleri vardı ama bu sezon o hedeflerden de koptu Başakşehir. Şu an onların cephesinden de bu satış ihtimali sıcak bakılıyor ama talep ettikleri rakam 7 milyon avro seviyelerinde. Bu rakamı Trabzonspor şu an itibariyle vermek istemiyor. Burada bir pazarlık devam ediyor. Belki bir takas formülü, bazı oyuncuların takası da gündeme gelebilir. Onun dışında yine Onana ismi, Stephen Ortega ismi de Trabzonspor'un gündeminde burayla ilgili kiralama noktasında bir düşüncesi de var Trabzonspor'un. Yani bu Muhammed Şengezer transferinde eğer istediği sonucu alamazsa orayla ilgili bir kiralık formülü de yeniden devreye girebilir. Böyle bir düşünceleri de var açıkçası.
Peki bu sürecin ne kadar daha devam etmesini bekliyorsun? Yani bir yönetimin kendine koyduğu planlama dahilinde atıyorum 2 gün içinde gelecek, sonra takımla çalışmalara başlayacak ve Fenerbahçe maçına hazır olacak gibi bir durum var mı? Yoksa son ana kadar bekleyip bir fırsat ya da doğru karar vermek istiyoruz, acele etmek istemiyoruz gibi bir görüşü mü var yönetimin?
Yani Ezgi, son ana kadar zaten beklendi. Şu an 7 gün kaldı. Yani açıkçası o çok da beklenir.
Doğru. Ama şöyle düşün, yani Galatasaray'a baktığımız zaman örneğin son anda yapılan bir transfer Avrupa listesi açısından bakarsak. O yüzden acaba yine son ana kadar bir pazarlık bekleme olabilir mi diye de düşünüyorum Trabzonspor için de.
Yani o riske girilmemeli diye yorumlayayım ben ama şöyle bir şey var. Kaleci transferi öncelikle bir gerçekleşip, çünkü orada bir ihtiyaç, acil bir ihtiyaç durumu var şu anda Trabzonspor'un. Onu bir an önce tamamlayıp orta saha, ofansif orta saha için bir beklenti var. Sol kanat pozisyonu için bir transfer beklentisi var. Stoper pozisyonu için az önce söyledik, belki bekte oynayabilen bir stoper pozisyonu için bir ihtiyaç var. Dolayısıyla bahsettiğimiz sayı kaleci transferiyle birlikte 3 veya 4'ü buluyor. Bu sayı ciddi bir rakam ve kalan 7 günlük süre içerisinde 4 transfer ciddi bir sayı ve bunu yaparken bir yandan da göndermen de gerekecek bu arada. Yani Türkiye Futbol
Kaç oyuncuyu göndermeyi planlıyor Trabzonspor?
Futbol Federasyonu ile yapılan yabancı oyuncu konuşmalarında istenilen sonuç çıkmadı. Yabancı oyuncu kontenjanı artırılmadı. Dolayısıyla şu an hali hazırda Buçari'nin de gelişiyle 14 yabancısı var Trabzonspor'un. Bu bahsettiğim 4 transferden en az 3'ünün yabancı olacağı öngörülürse 3 yabancı oyuncuyla daha yollarını ayırması gerekecek. Bu ciddi bir sayı Trabzonspor adına. Çünkü hem yeni yaptığı transferler var, hem takımında kadrosunda tecrübeli isimler var. Burada farklı formüller devreye girebilir. Yani sözleşmeyi dondurma opsiyonları veya az önce söylediğim gibi takas formülleri devreye girebilir. Nwakaeme ve Barış için sakatlıkları var. Uzun süreli sakatlıkları var. Belki bu isimlerle ilgili önümüzdeki günlerde eğer gerçekleşirse tabii ki sözleşme dondurma opsiyonları devreye girebilir. Edin Visca için de belki takas formülü devreye girebilir. Böyle bir durum söz konusu olabilir açıkçası.
Peki. Yunus Emre, benim sormadığım, senin son olarak eklemek istediğin başka bir gelişme var mı Trabzonspor gündeminde?
Şöyle bir ekleme yapabiliriz. Bugün saat 17'de antrenman var. Bu antrenman birçok yönüyle önemli. Çünkü Uğurcan Çakır'ın ayrılığı sonrasında basına açık olarak gerçekleştirilecek olan ilk antrenman bu. Belki orada teknik ekip veya olursa yönetim tarafından bir açıklama olacak mı? Bunu çok merakla bekliyoruz açıkçası. Bunun dışında Benjamin Buchari takımla birlikte ilk antrenmanına bugün çıkmasını bekliyoruz. Onunla ilgili bir bilgi alıp belki taraftarlarla, kamuoyuyla paylaşma durumumuz olabilir. Diğer bir noktada tabii ki sağ bek pozisyonu. Burası çok önemli. Burada bir acil ihtiyaç durumu ortaya çıktı. Bakalım o nasıl çözümlenecek? Onu da takip edeceğiz.
Peki, ağzına sağlık. Çok teşekkürler. Trabzonspor'la ilgili yeni gelişmeler oldukça zaten seninle yine yayınlar yaparız. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin. Ağzına sağlık.
Çok teşekkürler senin de.
Teşekkürler.